Şekildeki gibi eşit hacimli 2D ve 3D öz kütleli K ve L cisimleri 4D öz kütleli sıvı içinde iplerle birbirine ve kabın tabanına bağlanmıştır. Sistem dengede olduğuna göre ip gerilmeleri T1 bölü T2 oranı kaçtır? 2D öz kütleli sıvıyı etki eden kaldırma kuvveti F1, ağırlığı G1 olsun. 3D'yi etki eden kaldırma kuvveti F2, ağırlığı G2 olsun. Şimdi üstteki cisim için denge şartını yazalım. T1 artı G1 eşittir F1 olur. T1 eşittir F1 eksi G1. Buradan F1, biz cisimlerin hacmine V diyelim, eşit hacimli. V çarpı 4D eksi cismin kütlesi ise V çarpı 2D olur. Bakın yine G'leri yazmamıza gerek yok çünkü oran var. Buradan T1 2V çarpı D bulunur. T2 için alttaki cisim için denge şartını yazarsak üstte T1 artı F2 eşittir G2 artı T2 olur. T1'i bulduk 2V çarpı D artı F2 ise V çarpı 4D olur. Eşittir G2 V çarpı 3D artı T2'yi bilmiyoruz. T2 buradan bakın 6VD eksi 3VD'den sonuç 3VD çıkar. T1 bölü T2 oranı bize sorulmuş. Dolayısıyla 2 bölü 3 sonucunu buluruz. Doğru cevap A seçeneği olur.